Anne, bu gece sana yazmak istedim anne. Öyle erken gittin ki benden. Sana onca ihtiyacım varken, bana öğretmen gereken onca şey dururken ve daha doyamamışken mis kokuna. Kır düşen saçlarının hikayesini dinleyememişken daha. İlk aşk acımı dindiremeden, ilk kalp yangınımı bilmeden, başımı kalbine koyup yaralarıma ilaç olmadan, en hakiki hayat derslerini veremeden daha. Söylesene anne, nereden çıkardın bunca işin içinde ayrılığı? Hatırlar mısın anne? Kapımızın önündeki kaldırımda gözü yaşlı beklerdim her akşam işten gelmeni. Öyle bir sarılırdım ki sana. Sanki ne kadar çok sarılırsam bir daha hiç gitmeyecekmişsin gibi gelirdi. Keşke her sabah gitseydin ve ben her akşam yine nemli gözlerle bekleseydim eve gelişini. Ama o son gidişin olmasaydı be anne. Keşke boğazımda koca bir düğüm olmasaydı yokluğun. Sen gittin ya anne. Kimse anlamadı sensizliğin yüreğimde yarattığı depremi. Bilmediler ayrılığın ruhumda bıraktığı enkazı. Anlamadılar içimdeki korkunç karanlığı. Hep harika bir çocuk olmamı istediler benden. Annesinin kokusunu alamayan bir çocuk harika olabilir miydi anne? Anlamadılar işte. Bir de bana hep öğüt verdiler anne. Yaptığım onlarınsa öğrendiğim benimmiş. Öyle dediler. Ben bir şey öğrenecek halde değildim ki anne. Ben seni görüyordum rüyamda her gece. Hep bir yerden çıkıp gelecekmişsin gibi. Arkamda bir gölge olup beni izlermişsin gibi gelirdi. Sahi sen miydin beni takip eden o sessiz gölge? Yoksa senin de bende mi kalmıştı aklın anne? Biliyor musun anne? Beni hep sana benzetiyor görenler. Öyle mutlu oluyorum ki anne. Keşke sen de görebilseydin kızının sana benzediğini. Keşke sen de görebilseydin küçük kızının büyüyüp bir anne olduğunu. Keşke görebilseydin senin gibi içini şiirlerine döktüğünü. Ama biliyor musun anne? Küçük yaşıma rağmen ne çok şey öğrenmişim senden. İyiliğin ne güzel bir şey olduğunu, yardım etmenin insana ne kadar iyi geldiğini, paylaşmanın bereketini, düşmanlığın ne de kötü bir şey olduğunu ve daha neler öğrenmişim anne.
İyi ki ben sana benzedim anne. İyi ki dünyanın kirleri bulaşmadı ruhuma. Seni çok özledim anne. Buralarda her şey yolunda, merak etme. Hem artık büyüdüm anne. Artık keşke demiyorum. Artık kadere sitem de etmiyorum. Şimdi Allah'ımdan huzur içinde uyumanı diliyorum. Yaptığın iyilikler hep başucunda duruyor biliyorum. Şimdi kalbimden bir parça bırakıyorum sana anne. Bekle beni. Bir gün ellerimde beyaz çiçeklerle o küçük kızın olarak geleceğim sana yine. Bekle beni anne. Bekle. Anne. Anne. Anne.